Tamam.
Makas orada.
Makas burada.
Makasımız ama kesmiyor herhalde Hüseyin amca.
Keser, keser. Var, keser.
Ben bir tek
Var. Al şurada.
Senin yüzünden ben bakamam, teyzemden bakamam. Makas aldım.
Dua yapalım.
Yanlarına.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Allahümme Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yuni ve cealna lil muttakine imama. Amin. Ya Rabbi, Allah'ım senin emrini, senin rızanı gözeterek Ya Rabbi bir araya geldik, ellerimizi açtık. Rabbim sevgi ve onur kardeşlerimizin hayırlı, halis bir niyet ile bir araya gelmelerini Ya Rabbi burada şahitlik eden kulların olarak Allah'ım sözlerini, nişanlarını hayırlara, güzelliklere vesile kıl Ya Rabbi.
Amin.
Mübarek eyle Ya Rabbi. İnşallah Zat-ı Ali'nin nazarında takdir buyuracağın en güzel nikah akdiyle ve dahi sonrasında da Ya Rabbi hayırlı, mutlu birliktelikler ihsan eyle.
Amin.
Her ikisinin de birbirlerinin kıymetini bilen, birbirlerine daima sevgiyle, saygıyla, muhabbetle, hoşgörüyle yaklaşan eşler olmalarını nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi onları bugünlere getiren kıymetli ailelerimize, öncelikle anne ve babaları başta olmak üzere, onları gençlerimiz için daima onlara yol gösteren birer rehber eyle.
Amin.
Birbirlerine karşı, ailelerimizi birbirlerine karşı daima sevgiyle, hoşgörüyle, muhabbetle birbirine muamele eden bireyler eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri razı olacağın istikamet üzere daima yaşayan kullarından eyle Allah'ım.
Amin.
Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, hayırların fethi, şerlerin defi için buraya kendilerinin mutlu beraberliğine, birlikteliğine ilk adım atan Sevgi ve Onur kardeşlerimizin inşallah en hayırlı şekilde